Taş Tepeler Projesi dünyanın da yakından izlediği çok önemli bir proje ve dünyada bu çapta bu kadar multidisipliner bir çalışmanın yapıldığı başka bir yer yok. Başka bir devlet de yok. Başka bir alan da yok. Kazı çalışmaları Karahantepe ile devam eden süreçte buranın Neolitik dönemle ilgili ne kadar önemli bir alan olduğu da artık herkesin malum hali. Ve biz Kasım ayı itibariyle Kasım ayında biz burada bir Dünya Neolitik Kongresi yapacağız Urfa'da. Tüm dünyadaki bu konudaki en önemli bilim adamlarını burada misafir edeceğiz. Ve buradaki yapılan bu çalışmanın ne kadar özel ve önemli bir çalışma olduğunu da masaya yatıracağız.
Mesela haberlerde sürekli gösteriliyor ya. Yarın filan yarın.
Türk Hava Yolları biliyorsunuz bir dünya markası. Ve Taş Tepeler Projesi de dünyaya artık mal olmuş bir proje. Ve bu projede artık bir partner kuruluşumuz olarak Türk Hava Yolları hem bu projenin sponsorluk, belli konularda destek sağlama hem de e, dünya çapında da tanıtımı noktasında hem uçaklarımızda hem destinasyon noktalarımızdaki tanıtım faaliyetleriyle ilgili çok önemli bir misyon yüklenmiş oldu. E, bundan sonra da Urfa sanırım e, daha da çok ziyaretçinin e, geleceği, turisti e, misafir edeceği çok özel bir e, ilimiz olacak.